Çocuğunu.
Gerçekse sadece baba olmam. Katil de olurum.
Adil Koçeri, Eleni Miliano arasındaki D N A uyumu.
Eleni'nin anasını sorduydun ya, bizi aramaya gelmiş olsaydı sana derdim ki inanma, güvendiğin yere yaptır D N A testini.
Senden sakladığım bir sırrım var. Adil, benim sana bir şey söylemem lazım.
Gezep'in ikizi benim de hala kızı İlve. Ben daha güzelim. Trabzon'da da D N A laboratuvarı var. Yakalım mı dünyayı?
Yeni bölüme geçmeden önce küçük bir ricam var. Eğer Taşacak Bu Deniz in hem hikayesini hem de karakterlerini bizimle birlikte çözümlemeyi seviyorsan, videoyu beğenerek kaç kişi olduğumuzu göster. Bu sayede yeni bölüm analizlerini ve tahmin videolarını daha sık yapabiliriz. Şimdi hazırsan, diziyi tamamen farklı bir noktaya taşıyacak büyük kırılma anlarına birlikte bakalım. Yeni bölümde dizinin dengeleri öyle bir şekilde değişiyor ki, artık hiçbir karakter önceki hayatına geri dönemeyecek. Çünkü Oruç'un sakladığı o büyük sır nihayet patlıyor. Oruç, vicdanı daha fazla dayanamayınca Esme'ye Eleni'nin aslında onun kızı olduğunu itiraf ediyor. Bu itiraf, Esme'nin dünyasını tek bir cümleyle yerle bir ediyor. Yıllar önce kaybettiğini sandığı çocuğunun nefes aldığı gerçeği bir yandan onu sevindirse de bu sevincin arkasında dev bir korku duruyor. Esme çok iyi biliyor ki, Eleni ile ilgili bu gerçek ortaya çıkarsa yalnızca Oruç değil, Eleni de kendisi de büyük bir bedel ödeyecek. Çünkü Adil'in bu gerçeği öğrenmesi, hem Koçeriler hem de Fırtınalılar arasında kopacak yeni bir fırtınanın başlangıcı demek. Adil'in öfkesi, yıllardır biriktirdiği acılar ve kayıplarla birleşince sonuçları ölümcül olabilir. Bu yüzden Esme, Oruç'a sessiz kalması için adeta yalvarıyor. Fakat Oruç'un vicdanı bu yükü taşıyamıyor ve geri dönüşü olmayan o hatayı yapıyor. Eleni'ye gerçek anneni biliyorum dediği anda dizideki bütün kapılar kapanıyor. Eleni'nin hayatı artık ikiye bölünüyor. Bildiği hayat ve bilmediği gerçek. Bu cümle, sadece bir itiraf değil, dizinin tüm akışını değiştiren yeni bir dönemin başlangıcı. Gerçeğin ortaya çıkmasını engellemek için bu kez Hicran devreye giriyor. Uzun yıllardır içten içe biriktirdiği kıskançlık, kırgınlık ve hesaplaşmalar, şimdi Eleni üzerinden yeni bir oyuna dönüşüyor. Hicran'ın, Eleni'nin annesiymiş gibi davranmaya hazırlanması yalnızca Esme'yi değil, Adil'i ve Oruç'u da büyük bir çıkmaza sokacak. Bu yalan sadece bir sırrı kapatmayacak, karakterler arasındaki güven bağlarını da tamamen paramparça edecek. Çünkü Hicran'ın kuracağı bu düzen, dizinin tüm ilişkilerini sarsacak kadar tehlikeli bir plan barındırıyor. Öte yandan Adil, Eleni ile ilgili gerçeklere her geçen bölüm daha da yaklaşmaya başlıyor. Esme'nin geçmişte yaşadığı bebek kaybıyla ilgili duyduğu küçük bir detay bile şüphelerinin büyümesine neden oluyor. Adil'in Eleni'nin her hareketini takip etmesi, Fırtınalılar ile Koçeriler arasındaki eski hesaplaşmayı yeniden alevlendirecek.
Senaryo burada tansiyonu bilinçli bir şekilde yükseltiyor. Çünkü Adil gerçeğe yaklaştıkça, her karakterin korkuları da aynı oranda artıyor. Yeni bölümde yalnızca sır açığa çıkmayacak, karakterlerin kaderi tamamen yeniden yazılacak. Oruç'un vicdanı ile gerçeği söyleme arzusu, Esme'nin korkuları, Hicran'ın hesapları ve Adil'in öfkesi aynı anda çarpıştığında sonuçları kimsenin önleyemeyeceği bir fırtına ortaya çıkaracak. Taşacak Bu Deniz tam anlamıyla bir patlama noktasına gidiyor. Hiçbir karakter bu bölümden sonra eskisi gibi kalmayacak. Yeni bölüm izleyiciyi ekrana kilitleyen yüzleşmelere, acı gerçeklere ve tehlikeli yalanlara sahne olacak. Kısacası önümüzdeki bölüm, dizinin en büyük dönüm noktalarından biri olacak. Çünkü bu kez sadece bir sır çözülmüyor. Bütün hikaye, bütün ilişkiler ve bütün dengeler baştan aşağı değişiyor. Yeni bölüm ilerledikçe yalnızca karakterlerin iç dünyaları değil, kurdukları bütün ittifaklar da test edilecek. Özellikle Esme'nin yaşadığı iç çatışma, dizinin duygusal eksenini tamamen yeniden şekillendiriyor. Bir tarafta yıllardır içinde sakladığı acı, diğer tarafta kızına kavuşma arzusu var. Ancak bu kavuşma, Adil'in ve Şerif'in nefesini ensesinde hissettiği bir tehlikenin gölgesinde duruyor. Esme ne kadar doğru olanı yapmak istese de korkuları her seferinde galip geliyor. Çünkü Eleni'ye gerçeği söylemek, belki de Adil'in eline en büyük kozun geçmesi anlamına geliyor. Bu nedenle Esme, kendi anneliğini bile göz ardı ederek sessiz kalmak zorunda kalabilir. Şerif ise bu sürecin görünmez ama en tehlikeli oyuncusu haline geliyor. Özellikle Koçeri ile yaşadığı hesaplaşma sonrası kaybetmeye başlayan Şerif'in öfkesi artık kontrol edilemez bir hale gelmek üzere. Şerif, gücünü yeniden kazanmak için en zayıf noktaya saldıracak. Esme. Ona duyduğu saplantılı sevgi, tehditlere ve şantaja dönüşmeye başlıyor. Esme'nin gerçeği söylemesi durumunda hem kendisinin hem de Eleni'nin zarar göreceğini açıkça belirtecek. Bu durum, dizideki tehlike katsayısını bir anda yükseltiyor. Çünkü Şerif yalnızca öfkeli değil, köşeye sıkıştığı için her an büyük bir hata yapabilecek kadar gözü kara. Öte yandan Oruç cephesinde vicdan ve çaresizlik birbiriyle savaşmaya devam ediyor. Oruç'un Eleni'ye olan aşkı, gerçeği söyleme arzusunu daha da körüklüyor. Fakat yaptığı hata, Eleni'yi kandırması ve gerçek annesi konusunda yanlış bir kapıya yönlendirmesi, ilişkilerinde derin bir çatlak yaratıyor. Oruç, Esme'nin baskısı ve kendi suçluluk duygusu yüzünden geri adım atmak zorunda kalırken, bir yandan da Sevcan ile yapılması planlanan evlilik meselesi iyice su yüzüne çıkıyor. Dizinin muhtemel senaryolarına bakıldığında Oruç'un Sevcan ile evliliği kabul ediyor gibi görünmesi aslında kendi kendini cezalandırma biçimi olabilir. Yine de nikah anında yaşanacak bir vazgeçiş, dizinin kaderini tamamen değiştirecek bir sahne olarak karşımıza çıkabilir. Eleni cephesinde ise hayatını kökünden sarsacak bir dönemeç yaklaşıyor. Eleni, Oruç'un söylediği o cümleyi aklından çıkaramayacak. Gerçek anneni biliyorum.
Bu cümle Eleni'nin artık ne Hicran'a ne Fırtunalılara ne de Koçerilere eskisi gibi bakabilmesini engelleyecek. Şüphe, gerilim ve arayış onun yeni yaşamının temel duyguları haline geliyor. Özellikle Adil'in Eleni ile ilgili değişen davranışlarını fark etmesi, aralarındaki bağda hem bir merak hem de bir gerilim oluşturacak. Eleni, kendi geçmişinin izlerini sürmeye başladıkça hem annesine hem de kendisine dair büyük sorularla yüzleşmeye zorlanacak. Adil'in gerçeğe yaklaşması diziyi tamamen başka bir boyuta taşıyor. Bir kere şüphe duyduktan sonra geri adım atmayan bir karakter. Bu nedenle en küçük detayı bile takip ederek Eleni'nin kimliğini çözüme ulaştırana kadar durmayacak. Eğer Adil gerçeği öğrenirse, Koçeriler ile Fırtunalılar arasında yıllardır biriken düşmanlığın yeniden alevlenmesi kaçınılmaz olacak. Bu yalnızca iki ailenin değil, dizideki tüm karakterlerin kaderini kökten değiştirecek bir gelişme. Sonuç olarak Taşacak Bu Deniz yeni bölümde adeta fırtınanın gözünü gösteriyor. Hicran'ın planı, Oruç'un vicdanı, Esme'nin korkuları, Şerif'in tehditleri ve Adil'in öfkesi aynı noktada birleştiğinde ortaya çıkacak sonuç kimsenin tahmin edemeyeceği kadar sert olabilir. Bu bölüm yalnızca bir devam değil, tüm hikayenin yeniden yazıldığı bir başlangıç olacak. Kısacası önümüzdeki bölüm dizinin en sarsıcı, en duygusal ve en tehlikeli bölümlerinden biri olmaya hazırlanıyor. Yeni bölüm yaklaştıkça Taşacak Bu Deniz'de tansiyonun daha önce hiç olmadığı kadar yükseleceği netleşiyor. Çünkü artık hiçbir karakterin geri dönme şansı yok. Herkes kendi kurduğu yolların bedelini ödemeye doğru ilerliyor. Özellikle Esme cephesinde yaşanan her gelişme, dizinin duygusal çekirdeğini daha da yoğunlaştırıyor. Esme hem anneliğin verdiği içgüdüyle hem de yıllarca bastırdığı acıların gölgesinde büyük bir kararın eşiğinde. Oruç'un itirafı içindeki bütün taşları yerinden oynatıyor, fakat aynı anda onu ölümcül bir korkuyla baş başa bırakıyor. Eleni'nin onun kızı olması ihtimali bile Esme'nin nefesini kesiyor. Bunu düşünmek bile bir yandan umut verirken diğer yandan onu en büyük tehditle burun buruna getiriyor. Adil. Adil'in gerçeği öğrenme ihtimali, Esme için yalnızca bir tehlike değil, tam anlamıyla bir kabus. Çünkü Adil'in öfkesini dizinin uzun süredir takip eden herkes biliyor. Adil, yıllarını alan kayıpların acısını çıkarmak için en ufak fırsatta karşı hamle yapacak biri. Özellikle Fırtunalılardan duyduğu nefret, Eleni meselesiyle birleştiğinde dizinin savaş dinamiklerini tamamen yenileyecek bir patlamaya dönüşebilir. Bu nedenle izleyiciler arasında Adil gerçeği öğrenirse neler olur sorusu şimdiden en popüler tartışmalardan biri haline geldi. Muhtemel cevap net, büyük bir yıkım. Dizinin adının neden Taşacak Bu Deniz olduğuna dair en net sahneleri muhtemelen bu kriz anlarında göreceğiz. Hicran'ın bu oyuna dahil olması ise tam anlamıyla dizinin karanlık tarafını temsil ediyor. Hicran'ın yıllardır bastırdığı kıskançlık, kırılganlık ve hesaplaşmalar artık yüzeye çıkıyor. Onun Eleni'nin annesiymiş gibi davranma ihtimali yalnızca bir yalan değil, dizinin tüm güven ilişkilerini dinamitleyen bir manipülasyon planı. Hicran bu adımı attığında, yalnızca Esme ve Oruç değil, izleyiciler bile hangi karakterin neye inanması gerektiğini sorgulamak zorunda kalacak. Bu da dizinin dram yapısını oldukça güçlendirecek.
Öte yandan Eleni'nin durduğu nokta hikayenin en trajik tarafı olmaya devam ediyor. Masum, gerçeği arayan ve hayata tutunmaya çalışan bir genç kızın bir anda herkesin sırrının merkezine oturması izleyicilerde yoğun bir empati yaratıyor. Oruç'un söylediği o tek cümle, "Gerçek anneni biliyorum," Eleni'nin tüm dünyasını ikiye ayırıyor. Bundan sonra Eleni ne Hicran'a yaklaşabilir ne de Oruç'a güvenebilir. Bu güvensizlik, hikayeyi dramatik bir tırmanışa sürüklüyor. Eleni'nin kim olduğunu öğrenme çabası, Adil'in şüphesi ve Esme'nin korkusu birleştiğinde izleyiciyi ekrana kilitleyecek sahneler kaçınılmaz hale geliyor. Bu arada Şerif cephesi de dizinin karanlık enerjisini besleyen en güçlü unsur olarak öne çıkıyor. Şerif'in Esme'ye duyduğu saplantılı sevgi, dizinin ilerleyen bölümlerinde büyük kırılmalar yaratabilir. Çünkü Şerif yalnızca sevmiyor, sahip olmaya çalışıyor. Bu sahiplenme duygusu, Esme'yi tehditlere ve şantajlara açık bir hedef haline getiriyor. Şerif'in Eleni meselesini öğrendiği anda vereceği tepki ise tahmin edilmesi zor bir patlama noktası olabilir. İzleyicilerin büyük bölümünün Şerif'e karşı bir öfke geliştirmesi ise tesadüf değil, senaryo onu tam da bu şekilde konumlandırıyor. Bütün bu çatışmaların ortasında Oruç'un yaşadığı içsel kırılma, izleyicilerin en çok konuştuğu başlıklardan biri. Oruç'un yanlış bir karar uğruna Eleni'nin hayatını altüst etmesi, hem kendi vicdanıyla hem de Esme ile arasında büyük bir çatışma yaratıyor. Bu yanlışın ağırlığı Oruç'u Sevcan ile yapacağı evliliğe sürükleyebilir. Fakat dizinin ruhuna baktığımızda nikah masasında yaşanacak bir dur sahnesi neredeyse kaçınılmaz gibi duruyor. İzleyiciler bu sahneyi şimdiden beklemeye başladı bile.